Sağlıklı Yaşam başlıklı konuşmalarını yapmak üzere Sayın İpek Darga'yı kürsüye davet ediyorum.
Hatta. Peki bu alışverişlerin dışında asıl öyle bir alışveriş var ki onu yapamasak bunların hiçbirini yapamayacağız. O nedir? Bir fikriniz var mı? Nasıl bir alışveriş? Evet, nefes alışverişi. Hep beraber yapacağız. Doğru nefes ne? Ne dedik? Diyaframı kullanarak yaptığımız nefes dedik. Mesela öfkelendiğimizde, korktuğumuzda, endişelendiğimizde, heyecanlandığımızda nefes alışverişimiz değişir. Sağdan alıyorum, soldan veriyorum. Mutluluk hormonunda hangi organlarımız en etkin? Bu da e, stresi atmamıza yardımcı olan, uykusuzluğa iyi gelen bir nefes tekniği. Ve biz aslında nefesi alırken yaşamı içimize çekeriz. O duyguyu içimize alırız. Nefes tutarken onu içselleştiririz, kabulleniriz. Nefes verirken paylaşırız. Nefes alırken sağlık alıyorum, şifa alıyorum. Nefes verirken varsa eğer ağrılarım, sızılarım, rahatsızlıklarım, onları bırakıyorum gitsin.